Merhaba arkadaşlar, sizin için seçiyorum. Yeni bir haftanın yedilisi videosunda birlikteyiz. Özenle seçtiğim filmlerden bir liste hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Eleştirilerinizi ve tanıtmamı istediğiniz filmleri yorumlarda yazın. İyi seyirler diliyorum. Hong Kong Çin ortak yapımı iki bin yılında gösterime girmiş bir film. Hong Kong bin dokuz yüz altmışlı yıllar. Yerel bir gazetenin yazı işleri müdürü Chao, eşiyle birlikte Şanghaylıların yaşadıkları bir apartmana taşınır. Tesadüf sonucu oraya taşınan biri daha vardır. Güzel sekreter Su Yizhen. İkisi de eşlerinden bağımsız taşınma işiyle uğraşırlar. Eşlerinin sık sık onları yalnız bıraktığı kalabalık bir apartmanda yan yana odalarda kalıyorlardır. İlk başta sadece gerektiği kadar birbirlerine dostça davranırlar. Ancak eşlerinin sırlarını öğrendiklerinde bu onları daha da yakınlaştırır. Bu yakınlaşma komşuların dikkatini çekince bir dizi senaryosu yazmaya başlayan ikili rahatça çalışabilecekleri başka bir oda kiralar. Şimdiki Hong Kong'u internetteki sayısız siteden görüp tanıyabiliriz. Ancak altmışlı yıllardaki Hong Kong'u görmek, o insanların kültürünü, alışkanlıklarını tanımak heyecan verici bir deneyim. Bilmediğim bir ülkeyi bir arka sokaklarından, bir de kitaplarından ve filmlerden tanıyabileceğimi düşünürüm. iki bin yılı Cannes Film Festivali en iyi aktör, en iyi sinematografi ve kurgu ödülleri de dahil olmak üzere çeşitli festival ve kuruluşlardan toplamda on altı ödül almış ve şu an Mubi'de gösterimde olan bu harika filmi izleyin. Vivian Maier'in Peşinde iki bin on üç yılı Amerika yapımı bir belgesel filmdir. Amerika'nın Ara Güler'i Vivian Maier'in hayatını anlatır. Vivian bin dokuz yüz elli birde Fransa'dan New York'a taşınır. Dadı olarak çalışmaya başlar ve bu mesleği kırk yıl boyunca yapar. Ancak bir hobisi vardır: sokaklarda fotoğraf çekmek. Çocuklardan arta kalan bütün zamanında boynunda Rolleiflex fotoğraf makinesi ile sokaklarda fotoğraf çeker. Hayatı boyunca yüz binin üzerinde fotoğraf çeken bu tutkulu sanatçı ancak ölümünden sonra bir açık arttırmada keşfedilir. Vivian'ın çektiği bir koli dolusu banyo edilmemiş negatifi tesadüfen bu açık arttırmada satın alan John Maloof bu belgeseli hazırlar. Film çeşitli ödüller kazanmış ve seksen yedinci Akademi Ödülleri'nde en iyi belgesel dalında aday gösterilmiştir. Mubi'de gösterimi olan bu güzel biyografiyi kaçırmayın. Garsoniyer bin dokuz yüz altmış yılı Amerika yapımı. Bu siyah beyaz film gerçekten çok güzel. O yılların dilinin sadeliği, insanların kibarlığı, birbirlerine saygısı özlediğimiz bir şey. İzlediğinizde tazelenmiş hissedeceksiniz. Baxter, Manhattan'da sıradan bir ofis çalışanıdır. Yöneticilerine hayır diyemeyen Baxter, garip bir şekilde kendi evinin anahtarını kendinden daha üst düzeydeki yöneticilere verip onlara bir şekilde yardım eder. Ancak böyle akşamlarda kendisi dışarıda evsiz kalır. Bu fedakarlığı sayesinde İş yerinde daha hızlı yükseleceğini düşünür. Bir gün Baxter'ın da hoşlandığı asansör görevlisi Fren'in şirketin patronu tarafından kendi evine götürüldüğünü öğrenmesi Baxter'ın kalbini kırar. Film bin dokuz yüz altmış bir yılında on dalda birden aday gösterildiği Oscar ödüllerinden en iyi film, en iyi yönetmen ve en iyi senaryo da dahil olmak üzere beş tane ödül kazanmıştır. Ayrıca Venedik Film Festivali'nin de olduğu birçok yarışmada on yedi ödül daha kazanmış. Dönem dönem farklı platformlarda rastladığım bu güzel filmi kaçırmayın. Benim Yolum iki bin on iki yapımı bir Fransız biyografi dram müzik filmidir. Film, Fransız pop müziğine damgasını vuran Claude François'ın gerçek yaşam öyküsünü anlatır. Claude, on yaşındayken babasının işi nedeniyle Mısır'da yaşar. Bu yıllarda ünlü bir şarkıcı olma hayali başlamıştır. Süveyş Kanalı şirketinde çalışan babası ise onun geleceği için başka planlar yapıyordur. Süveyş Kanalı krizi sırasında aile Monaco'ya göç etmek zorunda kalır. Claude burada annesinin de yardımı ile müzikal eğitimini etkili bir biçimde geliştirir ve bir caz grubunda davul çalmaya başlar. Babası öldükten sonra annesi ve kız kardeşiyle Fransa'ya taşınır. Müziğe olan tutkusu ona şov dünyasının kapılarını açacaktır. Claude François'ın Comme d'habitude adlı şarkısı Paul Anka ve Frank Sinatra tarafından seslendirilen İngilizce yorumuyla My Way ile kitlelere ulaşmıştır. Bu hayat ve enerji dolu şarkıcı için hayatın bir planı vardır. Renkli görüntüleri, enerjisi ve müziğiyle beni etkileyen bu güzel filmi izlemeden geçmeyin. Kardeşler iki bin dokuz yılı yapımı bir Amerikan dram savaş filmidir. Amerika ve Afganistan'da geçen olaylar nedeniyle iki kardeşin yaşadığı dramayı anlatır. Sam orduda görevli bir Amerikan askeridir. Bir gün terörle savaşmak üzere Afganistan dağlarına gönderilir. Yalnız kalan eşi Grace ve çocuklarının yanına erkek kardeşi Tommy sık sık uğramaya başlar. Tommy iyi niyetli bir insandır ve kardeşinin ailesini korumak için onların yanındadır. Ancak değişken karakteri ve tuhaf alışkanlıkları aile içinde sorun yaratır. Sam'in Afganistan'da yaşadığı travmalarla birlikte eve dönmesi ise bütün dengeleri değiştirir. Sam bu durum karşısında ailesini ve kardeşini huzursuz eden kafa karışıklıkları yaşamaya başlar. Filmi Netflix'ten izleyebilirsiniz. Nobel adayının karısı Meg Wolitzer'ın kitabından uyarlanan iki bin on yedi yılı İsveç, Amerika, İngiltere ortak yapımı bir dram filmidir.
Joan, ilerleyen yaşına rağmen hala güzel, zeki ve yetenekli bir kadındır. kırk yıllık eşi için kendi yeteneklerini feda etmiş ve onun edebi kariyeri için elinden geleni fazlasıyla yapmıştır. Eşinin sadakatsiz tavırlarını ve bahanelerini yıllarca görmezden gelir. Aynı zamanda eşi oğullarına sürekli baskıcı ve küçümser bir tavır sergiler. Geçmişe gidip bunları tekrardan düşünen Joan, eşine verilecek Nobel ödül törenine giderken tüm bu olaylar nedeniyle eşinden ayrılmaya karar verir. Ancak bu kararı duyan egoist eşinin davranışları olayları karmaşık bir hale getirecektir. Filmde Glenn Close'un performansı en iyi kadın oyuncu dalında Altın Küre ödülü almasını sağlamış ve ayrıca Oscar'a aday gösterilmiştir. Şimdilik bir platformda gösterimi olmayan bu güzel filmi bir yere not edin. Bu mini dizi H B O için çekilen yedi bölümlük bir Amerikan suç dramasıdır. Philadelphia yakınlarındaki küçük bir kasabada bir cinayeti araştıran dedektif Mare Shinn'in hikayesini anlatır. Mare doğduğu kasabada yirmi beş yıl önce bir lise basketbol şampiyonası maçının yıldızı olduğu için yerel bir kahramandır. Dedektif olan Mare yine bu kasabada bir yıldır kayıp olan bir genç kızın davasını çözememiş. Kasabada birçok kişi onun için iyi bir dedektif değil diye düşünmeye başlar. Tüm bu karmaşanın içinde Mare kişisel sorunları ile de uğraşmak zorunda kalır. Boşanması, oğlunun intihar etmiş olması ve torununun eski bir eroin bağımlısı olan geliniyle girdiği velayet savaşı ile mücadele eder. Dizi yetmiş üçüncü Primetime Emmy ödüllerinde on altı adaylık aldı ve Winslet için en iyi kadın oyuncu, Peters için en iyi yardımcı erkek oyuncu ve Nicholson için en iyi yardımcı kadın oyuncu dahil olmak üzere dört ödül kazandı. Kate Winslet'ın olgunluk dönemi performansı da çok iyi ve oyunculuğu çok doğal. Bu rol ona çok yakışmış. Bu güzel diziyi Blue T V'den izleyebilirsiniz.